Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Uber Eats nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok basit bir dille anlattım. Uber Eats hakkındaki her şeyi gösterdim. Bu videoyu izledikten sonra buraya geldiğinizde cebinizde bir iş olacak. Bir para kazanma yöntemini biliyor olacaksınız. Gelin videoya geçelim, hep beraber görelim. Abi şimdi size Uber yapmanın ne kadar basit olduğunu göstereceğim. Bak şimdi. Burada kebapçıdan sipariş gelmiş değil mi? Şimdi birazdan gideceğim. Siparişi alacağım. Şimdi siparişi aldım. Sipariş burada. Önce şunu göstereyim size. Mesela altmış nokta elli beş değil mi? Siparişi şuradan başlatıyoruz. Bu arada bu uygulamayı Türkçe yapabiliyorsunuz. Bana gideceğim mesafeyi gösterecek. üç kilometre gideceğim birazdan. Tamamlarken size göstereceğim zaten. Şimdi genelde gelip almazlar. Çocuk gelip aldı. Göstereyim şöyle. Siparişi aldı gitti. Ne yapacağız şimdi? Şimdi şuna tıklıyoruz. Normalde ben fotoğrafını çekerim kanıt olsun diye. Buraya not falan bırakabiliyorsun e, müşteri için. Neyse tamamladık diyoruz. Siparişi bırakmadan önce araba gelir, araba sürerken yeni bir sipariş geldi. Sadece siparişi almak için beş kilometre gideceğim. Normalde ben bunu kabul etmezdim ama gördüğünüz gibi saat gece iki kırk ve bu saatlerde çok fazla sipariş olmuyor. Demin altmış elli beşte, şimdi gelmedi. Birazdan gelecek o. Genelde bir dakika içinde geliyor ve güncelliyorlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu siparişi alırken e, bu benim tanıdığım bir kebapçı. Ve bugün orada benim arkadaşım var. Oradan alırken de gösteririm size. Şimdi mekana geldik. Mekana geldiğin zaman şöyle şuradan hazır değil diyorsun. Bunu yaptıktan sonra eğer yirmi dakikadan daha fazla beklersen Uber sana ekstra para ödüyor çünkü. Bu yüzden önemli bu. Bu arada bu video <laughs> Ali Jumbo Kebap sponsorluğunda çekilmiyor ama Ali abi bütün şeyi domine etmiş durumda. Yani bu doğu bölgesi Ali abiden sorulur. Yani buradaki bütün kebapçı, buradaki çoğu yerde onun dükkanı var. Şimdi yine aynı şekilde siparişi aldım. Abi siparişi alırken ya ismi söylüyorsun ya da kodu gösteriyorsun. Çünkü aynı isimden başka kişilere de sipariş oluyor, olmuş olabilir o anda. Ondan sonra alıyorsun, çantanın içine koyuyorsun. Siparişi başlatıyorsun. Şu şekilde. Sonra sana zaten nereye gideceğini gösteriyor.
Gidiyorsun, teslim ediyorsun. Şimdi araba sürerken çekemiyorum. Hem yasak hem de riskli. O yüzden böyle idare edin artık. Normalde hiçbiri kapıya çıkmaz. Bu da kapıya kadar gelmiş. O yüzden yine gösteremedim fotoğrafını çektiğimi. Neyse. Neyse, siparişi bitirdik diyoruz. Bak önceki altmış elli beşti ya, altmış yedi seksen beş olmuş. Hatta şimdi bunu da bekleyeyim gelsin. Göstereyim size. Ondan sonra bir tane McDonald's'ın önüne çekip sipariş bekleyeceğiz. Hatta McDonald's'taki sistemi de gösteririm size. Şu an her adımı gösteriyorum size. Yani ne yapacağınızı bileceksiniz artık bu videoyu izledikten sonra. Ve ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Hatta bunun Türkçe versiyonu da İngilizcesiz nasıl yaşarım diye bir seriye başlayacağım. O İngilizcesiz nasıl yaşarım serisinde uygulamayı da Türkçe yapacağım. Ondan sonra göstereceğim. Kripto Emre'nin reklamını yapmış olduk. Neyse dur, açmayayım şimdi orayı. Hadi be abim, hadi artık gel. Bazen böyle uzun sürebiliyor. Ama normalde bir veya iki dakika içinde gelir, güncellenir. Son yirmi saniye daha bekleyeceğim. Ee, eğer yirmi saniye içinde gelmezse videoyu kapatacağım. Devamında zaten artık paranın hepsi tamamını, toplam parayı gösteririm size. Oradan arttığını anlarsınız yani. Ha, geldi, sonunda geldi. Bak mesela kaç dakika içinde sol üst köşede saat gözüküyor. Kontrol edersiniz. Kaç dakika içinde yedi dolar kazandığımı görürsünüz. Saat kaçta başladığım gözüküyor sol üst köşede. altmış dolarla başlamıştım. Şu an yetmiş beş dolardayım. Kaç dakikada on beş dolar kazandığımı görürsünüz. Ama ben size video çekebilmek için şu an gece yapıyorum bunu. Ve geceleri burası çok yoğun olmuyor. Şimdi gidiyorum McDonald's'a. Dediğim gibi McDonald's'ta anca sipariş gelir bu saatlerde. Hadi görüşmek üzere. Abi McDonald's'a giderken yine bir Ali Jumbo'ya yakalandık. Geldik. Ama bunlar yabancı değil. Ben artık burada şeyi de göstermek istiyorum size. Ee, siparişi almayı da göstermek istiyorum. O yüzden kamerayı kapatmayacağım. Nasıl alındığını göstereceğim size. Yani aslında çok basit oluyor. Mesela bu, bu adam e, büyük ihtimal Indian. Şimdi göstereceğim size. Hi mate. Pick up of Melissa? Two minutes, okay. Şimdi mesela iki dakika beklememi istedi bu. Aa, ama iki dakika burada bekleyip videoyu daha da uzatmak istemiyorum. Ne yapıyorduk? Giriyoruz buraya. Bak burada yemeğin içeriğini de görebiliyorsun. Not ready diyoruz. iki dakika bekleteceği için aslında şunu yapmanın bir anlamı yok ama hani belli olmaz. Bazen sana beş dakika diyorlar. yirmi otuz dakika bekletiyorlar seni. Bu arada siparişi beklerken size şunu göstereceğim. Bak görüyor musun?
Sürekli düştüğü için. Ya bu telefon aldığımda sıfıra yakındı. Ama bu işi yaparken sürekli telefon düşüyor. Ben şu an videoları iPhone on iki Pro Max'ten çekiyorum zaten. Ee, şöyle yapıyorum. Pro Max'i gündelik işlere ve video için kullanıyorum. Bu telefonda sadece şey yaparken, Uber yaparken kullanıyorum. Çünkü biliyorum yine düşecek yani. O yüzden siz de aklınızda bulunsun. İkinci bir telefon alın burada Uber'e başladığınız zaman. Sonra üzülmeyin. Abi yine siparişimizi aldık. Yine koyduk çantaya. Ne yapıyoruz? Yine başlatıyoruz. Ben artık bunları çekmeyeceğim. Bir de sonlara doğru çekerim videoya. Çünkü hani gerek yok. Video uzuyor. Zaten videonun tamamını izleyen kişilerin sayısı çok az yani. O yüzden videoyu uzatmanın anlamı yok. bir nokta sekiz kilometre. Bunun için bana beş nokta yetmiş beş dolar verecek. Yani fena değil. Bundan sonra dediğim gibi önemli bir şey oldukça çekerim. Bir de çalışmayı bırakacağım zaman genel tabloyu gösteririm size. Bir de diğer detayları anlatırım. Şimdi yine güzel bir örnek oldu. Bana sipariş geldi Pizza Hut'tan. Lavuk dükkanı kapatmış ama uygulamayı kapatmamış. Lavuk. Yani şimdi YouTube olduğu için bu lavuğa hak ettiği kelimeleri söyleyemeyeceğim ama lavuk benim vaktimi çaldı şu anda. Ee, burada ne yapılıyor? Şöyle bir şey yapılabiliyor. Ben bunun S S'ini aldım zaten. Bunu Uber'e yazacaksın. Sana üç dolar atacak diyorlar. Ben hiçbir zaman bunu alamadım. Çünkü Uber'e ulaşmak da kolay değil şu dönemde. Ne yapıyorsun? Şuna tıklıyorsun. Buna tıklıyorsun. Restaurant is closed diyorsun. Kapalı diyorsun. Sonra kaldığın yerden devam ediyorsun. Evet, yine görmediğiniz farklı bir şey. Bu sefer iki tane aldım. Aynı dükkandan iki sipariş aldım. O da şöyle oluyor. İkisini birden işaretliyorsun. Siparişleri de görün şöyle. iki tane. İkisini birden başlatıyorsun. Önce birini bırakıyorsun. Bak bu ilk lokasyon. Onu bıraktıktan sonra da şuraya gideceğim. Ve tamamlayacağım. Yine tamamladık siparişimizi. Şimdi bu siparişleri bırakırken de şöyle saçma bir şey oldu. Şuraya bir yere eklerim. Görürsünüz. Kızların isimleri, yani iki tane isim var. İkisinin ismi de birbirine benzer. Adamın el yazısı da o kadar güzel ki, o kadar harika ki fotoğrafta göreceğiniz gibi.
Anlaşılmıyor hangisi hangisinin. Yani bakalım. Umarım doğru tahmin edip yapmışımdır. Bak, iki tane siparişin on bir dolar vermiş. Ha, bu arada şunu da göstereyim size. Size bahsetmiştim ya questler. Bunlar şu anlama geliyor. otuz beş tane sipariş tamamladığım zaman bana elli beş dolar ekstra verecek. Hatta onun şöyle bir olayı daha var. Hmm. Aynen. on tane daha koyuyorsun üstüne, on dolar daha alıyorsun. Şimdi bugün şansınıza gerçekten güzel örnek gösterebileceğim şeyler çıkıyor. Mesela bak şimdi şu McDonald's, tamam mı? Saat üç elli altı, tam saat dörtte bitecek bir promosyon var. Şöyle göstereyim size. Bunun anlamı nedir? Tam dörtte bitecek. Şöyle bir nokta iki. Şimdi bana bu sipariş için altı nokta elli kuruş vereceğini söyledi ama altı dolar elli kuruş. doksan iki değil mi? Ama öyle vermiyor. bir nokta ikiler olduğu zaman mesela sekiz falan verecek benim tahminim. Mesela şu doksan iki yüz olacak. Bunu bazen yapıyor, bazen yapmıyor. Yani bunu kimse anlamıyor. Bunların sistemi falan çok acayip. Mesela diyelim ki şu an benim baş, benim dışımda başka bir driver olmasın. Direkt şey yapar. Fazla ödemeye başlar. Fahiş fiyatlar öder. Ama, e, tabii ki de Indianlar bırakmaz bizi. Bak hatta geldi hemen yani. Ya bunlar burada deli gibi çalışıyorlar. Bu on iki saatlik şey var mesela. on iki saatin hiç durmadan yaparlar. Heh. Sipariş de hazır. Şimdi bak, şimdi size siparişin nasıl hazır olduğunu göstereceğim. Koda bakıyorsunuz. Kod alıyorsun, gidiyorsun. Gördüğünüz gibi kodlar uyuşuyor. Onlar zaten kontrol bile etmiyor. Oraya koyuyorlar. Sen alıyorsun, gidiyorsun. McDonald's'larda böyle işliyor sistem. Çoğu yerde böyle aslında ama bazıları kontrol ediyor çünkü yemeği alıp kaçanlar olabiliyor. Sonunda şu fotoğraf olayını da gösterebildim. Güzel oldu. Böyle fotoğrafını çekiyorsun. Tamam diyorsun. Fotoğrafı yüklüyor. Buraya not da yazabiliyorsun da gerek yok zaten.
Ha, şunu söylemeyi unuttum. Saat dörtten sonra bak sıfırlandı gördüğünüz gibi. Saat çünkü dört on üç oldu. dörtten sonra şurası sıfırlanıyor. Gün bitimi dörtte oluyor yani. Sabaha karşı dörtte günü yeniliyor. Mesela ne oldu? Şu an artık cumartesine saymaya başladı. Bundan sonra kazandıklarım cumartesi sayılacak. Ta ki cumartesi gecesi dörde kadar. Cumartesi gecesi dörtten sonra bu sefer pazara saymaya başlayacak. Bu arada promosyonda gördüğünüz gibi bir nokta bire düşmüş. Ama ben demin hem çok fazla bekledim hem de bir nokta iki vardı. Bak gördünüz mü? on nokta yetmiş beş verdi. Bunu göstermek istemiştim size. Ama bunu şu an buraya eklemedi. Düne ekledi galiba. Sanırım düne ekledi. Aynen, çünkü bak üç nokta kırk dokuzda kabul etmişim. Yani on dörtte bitirdim. Nereden baksan yirmi beş dakika beklemişim ben bu siparişi. O yüzden bu kadar fazla ödedi. Belki de promosyon yüzünden de o kadar ek-, eklemiş olabilir. Bilmiyorum. Dediğim gibi o, o, o konuda sistemleri biraz saçma ve karışık. Evet, yine tekrardan bir <laughs> Ali Jumbo'ya geldik. Şimdi aha. Evet, geldi. Orta Doğu ve Okyanusya'nın en kral adamı.
Orta Doğu'ların ve Balkanların en hızlı kebapçısı burada.
<laughs>
<laughs>
Ya tabii her zaman böyle olmaz. Böyle ayağınıza siparişi getirmezler. Erdi, Erdi Bey bize bir iyilik yaptı. Kanka YouTube'da izlersin videoyu.
Doğru mu diyorsun?
Ha, YouTube'a.
Söyle herkese. Beklerim Avustralya kebapçıyı herkese.
Bakın duyduğunuz gibi. Buraya geliyorsunuz Ali Jumbo'ya. Ne dedi? Sizi bekliyorum dedi. Neyse, şimdi bu video böyle oldu. Gösterecektim aslında. Bu, mesela burası da aynı sistem. Orada bırakıyor. Siz oradan alıyorsunuz. O yüzden onu gösterecektim ama böyle denk gelmiş oldu. Abi artık hava aydınlanmaya başladı. Ben de video faslını yavaştan kapatacağım. Uber yapmayı da bırakacağım. Son şeyleri göstereyim size. Saat dörtten sonra yedi tane sipariş almışım. Son sipariş. Şimdi mesela dediğim gibi kimse olmadığı için güzel ödeme yaptı. Bu saatlerde çünkü çok fazla driver olmuyor. Para yapmak istiyorsan gün içinde çalışman gerekiyor. Şunları da göstereyim size. Artık toplamasını, çıkarmasını, hesabını kendiniz yaparsınız. Mesela elli üç dolar iki saat kırk üç dakikada yedi tane sipariş bırakmışım. Bak gördün mü, promosyondan çok bir şey kazanamamışım.
Burada yüz on dolar dört saatte on iki sipariş. Burada da promosyondan sekiz geldi. Abi en iyi burada anlatılıyor. O yüzden tekrardan arabaya girdim. Ee, size göstereyim şurada. Şimdi size zaten çoğu şeyi gösterdim. Burada göstermediğim Uber Eats Pro var. Bu da nedir? Ee, Uber size sipariş başına bir puan, on bir ile saat bir arası öğlen üç puan, akşam beş ile dokuz arası da sipariş başına altı puan veriyor. Ondan sonra bu siparişler sizi Diamond'a, işte Gold var, Platinum var, yükseltiyor. Onların da şöyle bir, bu Premium Support hikaye hiçbir işe yaramıyor. yüzde yirmi indirim e, Super Cheap Auto'da, bu belki işinize yarayabilir. Altındaki gördüğünüz on iki C P L dediği şey e, on iki centlik, on iki kuruşluk e, indirim Caltex benzin istasyonlarında. E, geri kalanlarda işte tax ile alakalı diğer şeyler. Bu kitaplarla alakalı yüzde yetmiş indirim sanırım. E, tam olarak bilmiyorum, o yüzden çok konuşmayacağım. Ama e, yüzde yirmi beş Bridgestone e, tekerlek indirimi varmış mesela. Bu yeni gelmiş sanırım. Bu da güzelmiş, işime yarayabilir. Bir de e-bike'da rental, e, yani bisiklet kiralama ile alakalı bir şey bu da sanırım. Yani burada benim açıkçası kullanmak sebebim şu on iki centlik indirim Caltex'i kullanıyorum. Arada bir de bu Super Cheap'i kullanıyorum. Onun dışında kullanmıyorum. Belki şu e, araba tekerleğindeki indirimi kullanabilirim. Onun dışında şimdi size şunu göstereyim. Tekrardan kazanç görün. Geçen hafta, e, yani geçen hafta çekmiştim o videoyu. O vid- videoları, daha doğrusu öğrettiğim videolar şuradaki. Bu cumartesi. Sizin videoda gördüğünüz buydu. Orada gördüğünüz quest vardı hani. O quest'i ben pazar günü bitirdim. Ve pazar günü bir günde üç yüz kırk bir dolar kazandım. Gördüğünüz gibi saat dokuz saatte. otuz dört tane sipariş. O bahsettiğim size pointler vardı ya, puanlar. Onlar da mesela burada yüz üç puan kazanmışım. Mesela işte o promosyondan gelmiş. İşte beş dolarlık da tip gelmiş. Videomu baştan sona izlerken şunu göstermeyi es geçmişim. Ona dikkat ettim. Burada neden delivery yaptığını anlatıyorsun. Ben bir şey yazmadım, sildim. Burada sana verdikleri şeyler var. İşte çok iyiydi servisi. İşte dikkat ederek yaptı falan filan. İşte çok hızlıydı falan filan. Ondan sonra burada hangi dilleri bildiğini yazıyorsun. Burada hangi yemekleri sevdiğini. Ya bunlar önemsiz şeyler aslında ama her şeyi göstermiş olmak istedim. Ne zamandan beri yaptığını gösteriyor. Kaç tane yaptığını gösteriyor ve bu da oylama. Hani senden memnuniyet oranı. yüzde doksan sekiz memnuniyet oranı.
Bugünlük Uber için anlatacaklarım bu kadar. Her şeyi gösterdim zaten size. Yakında yaklaşık iki ya da üç ay sonra Uber'in taksi versiyonuna geçeceğim. Uber'in taksi versiyonuna hakim olduğum zaman da size Uber'in taksi versiyonunu da anlatırım. Onun için de şöyle bir bilgi vereyim. Buranın ehliyetini aldıktan sonra altı ay beklemen gerekiyor. Sydney'de bir yıl beklemen gerekiyor taksiye başlayabilmen için. O yüzden Victoria eyaleti bir tık daha avantajlı. Onun dışında da çok fazla böyle karamsar mesajlar alıyorum. İşte bana vize çıkmaz, ben çıksam da yapamam. Abi ben yaptıysam herkes yapar. Ben bu kadar süre hiç yardım almadan yaşadıysam herkes yaşar. Çünkü ben çok keskin özellikleriyle sıyrılan birisi değilim. Ben senin, senim yani. Hani bu videoyu izleyenler gibi sıradan bir insanım. <laughs> Tamamen sıradan bir insanım. Ve sıradan bir insan olarak ben yaptıysam hepiniz yapabilirsiniz. Burada yapmak istediğim şey şu. Sizi cesaretlendirmek, sizi umutlandırmak ve gözünüzde büyüttüğünüz kadar zor olmadığını göstermek. Ben şunu söylüyorum mesela artık. Buradan gideyim Amerika, İngiltere, işte Malta, yani her herhangi bir ülkede yaşayabilirim. Sadece ilk adım atmanız gerekiyor, çıkmanız gerekiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. İnsanlar belki de bu ekonomik buhran yüzünden vesaire çok fazla böyle işte Thodex olsun. Mesela şu an daha yeni çıktı Thodex dolandırıcılığı falan, Bitcoin'e falan sarmış. Mesela geçen bir arkadaşım Bitcoin'den bir grup açtı. Grubu açar açmaz bir saat içinde iki bin üç bin küsür kişi oraya girdi. Girmelerinin amacı zengin olma hayali. Ben size şunu söyleyeyim. Bence hayalinizi yurt dışında kurun. Yurt dışına çıkın. Kimse yani kumar oynamayın. Kumar oynamadan yurt dışında para kazanabilirsiniz. Hangi ülkeye giderseniz gidin. Hayatınızı kurabilirsiniz. Bence kumar oynamayın. Hayatınızla kumar oynamayın. Daha sonra da mutsuz olmayın. Yurt dışında başarabileceğinizi göstereceğim. Hatta sizi cesaretlendirmek adına aklımda yeni bir e, video serisi var. O da şu. E, İngilizcesiz nasıl yaşanır yurt dışında. E, yani çok kolay olduğunu size göstereceğim. <laughs> Adım adım. Her şekilde göstereceğim. E, eğer bu videoyu beğendiyseniz, eğer size dokunabildiysem, size birazcık yararım olabildiyse e, lütfen beğenin, e, yorum atın. Yorumlar da benim için çok kıymetli. E, Beni motive etmesini istiyorum. Bunu da sürekli söyleyerek sizi sıkmak istemiyorum. Çünkü çok sıkıcı bir şey. Ben de bir YouTuber'ı izlesem, ben YouTuber değilim gerçi de şu an daha olamadık. YouTuber'cıkız şu anda ama bir YouTuber'ı izlesem bana sürekli bunları söylese beni de irite eder açıkçası. Hoşuma gitmez. Şu anda sadece içimi döküyorum. Sadece motive olmak için bunu istiyorum sizden. Dediğim gibi herhangi bir çıkarım falan yok. Aksine benim vaktimi çalıyor. Çünkü çektiğim videoyu beğenmiyorum, kendim editliyorum, onu da beğenmiyorum falan filan derken beğenmediğim haliyle bile bir saatimi vesaire alıyor. Videoları da çekmeye alırsam belki iki saatimi alıyor video başına. Bir de beğenmiş halimle olsam, hani YouTuber'cık değil de YouTuber olsak kim bilir ne kadar vaktimi alacak. O yüzden lütfen bir beğeniyi ve yorumu çok görmeyin. Ee, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.